Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Gençler çok güzel bir şeyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz hesabı çekilişte sizlere vereceğiz. Tabii ki gençler bu hesaba sahip olmak için bazı şeyler yapmanız gerekiyor. Gençler en başta söylüyorum. İlk başta kanala abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun ve gençler yorumlarda bir TikTok linki göreceksiniz. Benim TikTok hesabına gidiyorsunuz. Orada sabitlemiş, zaten buraya koyacağım arkadaşlar. Nasıl yapıldığını falan da buraya koyacağım. TikTok'ta sabitlemiş videoda gençler Top Top uygulaması var. Top Top uygulamasını indiriyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ben gençler o videonun Top Top uygulamasına kim kayıt olmuşsa onların arasından çekilişin sonucunu açıklayacağım. Artı gençler bunları yapanlar içinden de iki kişiye de 8100 UC çekilişimiz var. Bunu da buradan söylerim arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Bu zaten benim yaptığım en büyük çekilişlerden birisi. İki kişiye 8100 UC vereceğiz. Ve gençler bir de üstüne bu hesabı çekilişe olacak. Çekiliş sonucu ise arkadaşlar bu ayın 21'ine açıklanacak inşallah. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Benim TikTok hesabıma gidiyorsunuz. Zaten yorumlara falan sabitleyeceğim. Benim TikTok hesabıma gidiyorsunuz. Orada sabitlemiş video gençler. Zaten ekranı buraya koyacağım gençler. Tekrar söylüyorum. Tekrar anlatıyorum ki insan anlasın diye. Sabitlemiş videonun Top Top uygulamasını indiriyorsunuz ve gençler oraya kayıt yaptırıyorsunuz. Allah bereket versin. Gençler hesapta görmüş olduğunuz gibi şöyle direkt göstereyim ben size isterseniz. Hesapta arkadaşlar X-Suite falan var. Oğlum bu arada görüntü gidiyor gençler, pardon. Laboratuvara gençler girdik. Hesabımızda gençler 17 tane şu an silah mevcut. M4 tabii ki full gençler. Buz AK 4 seviye, Barrel 4 seviye, MG 4 seviye, UMP 3 seviye, UMP bir de buz UMP var arkadaşlar. O da 3 seviye, pardon özür dilerim lan 4 seviye. Her şey 3 seviye dedim. Thompson, FAMAS 4 seviye, Scar gençler 3 seviye. Scar zaman şu an bir tane materyal istiyor. Bir tane materyal aldığımızda Scar'da gençler 4 seviye olacak. Şimdi arkadaşlar hesabı çok detaylı bir şekilde gençler göstermeyeceğim. Zaten hesabın şöyle envanteri direkt göstersem yeterli isterseniz size direkt detaylı bir açılım yapmayacağım. Detaylı bir gösterim yapmayacağım. Bu hesabın gençler çekilişini dediğim gibi şartları yerine getirenler arasından bir kişiye vereceğiz. Ve iki kişiye de gençler 8100 UC çekilişimiz olacak. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde bir one man squad şeklinde bir maç atacağım. Direkt abi eşleşme kapatmamış. Gir baba. Hadi bakalım gençler. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyenler arasında bir UC çekilişimiz olacak gençler. Bana sadece izlediğiniz dakikayı ve söylediği bir kelime yazın. Mesela örnek veriyorum 8. dakikada bunu söyledim falan diye bir kelime yazın gençler. Onlar arasında birkaç kişiye bir Royal Pass çekilişi yapalım isterseniz. Gençler. Abi bu olay güzel. Seviyorum. İnsanları mutlu etmek benim çok hoşuma gidiyor gençler, biliyorsunuz. Arkadaşlar hesap çok tatlı. Bu hesabı zaten biliyorsunuz. Biz şekillendirdik.
I won my last match.
Bu X-Suite'i biz çıkardık. M4'ü ben Memocan'a hediye etmiştim. Abi hesap güzel ya. Hadi bakalım gençler. Arkadaşlar bu yapmanız gereken şeyler çok önemli. Özellikle TikTok'a gidip Top Top uygulaması indirmek en önemlisi o arkadaşlar. Hani yorumlara falan sen katılıyorum falan yazmayın.
Ama silah.
Marked a location.
Hadi be, silah çıkmadı ya. Orada silah çıksa iyi olacaktı. Hocam ver hocam, ver ver. Hakem. Oğlum bu ne lan? Ya şu aşağı düşürken biri geliyor. Son anda. Lan lan. Gel böyle. Lan lan lan. Leyla Leyla. Lan nice nice nice. Oha. Abi bir şey diyeyim mi? Biraz kill çaldırmış olabilir arkadaşlar. Sanki biraz kill çaldırdık abi. Arkadaşlar bu arada videomuza şöyle güzel bir like atarsanız efsane olur gençler. Vallahi like'larımızı gençler biliyorsun çok önemli. Kanalın gençler bayağı bir etkileşimi düştü. O yüzden gençler şöyle güzel bir like bizim işimizi görür. Abi biri daha geldi. Hocam. Hocam gelme hocam buraya gelme abi. Evet çıkalım abi. Arkadaşlar bak bu normalde ben hep bu hesabı çekilişe koymazdım. Lakin gençler çok ısrar ettiler. Hesabı çekilişe koy falan filan diye. Biz de gençler hesabı çekilişe koyacağız. Siz de gençler yapmanız gerekenler çok basit. Dediğim gibi abi Toptop uygulaması indirmeyenler arasında gençler kesinlikle çekiliş yapmayacağım. Seni gidi yılan seni. O neydi lan? Vay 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 vay. 1.90 ver abi şunu. Şunu tak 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 at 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 at. At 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 şunu geri ver. Gençler şu an lootumuz 10 numara 5 yıldız. Abi bir anda var ya adam. Lan bunlar. Oy lan var ya. Abi pusucu camperlar ya. Vallahi camper hepsi ya. Evet arkadaşlar 9 kill ile bölgeyi temizledik abi. Tertemiz. Clear yaptık. Toplam oyunda şu an 37 kişi var. Evet. Evet ölüyorlar. Bak kendine bomba oğlum ne yapıyorsun lan? Yavaş. Aha. Duydum.
O da adam değil. <laughs> Botmuş ya. Lan. Araba. Hani ölsene. Hocam saygılar. Gelme. Bak gelme. Ağam gelme ağam. Ya vurduğunu biliyor ya. Ne lan bu? Oğlum sen bot musun lan? Oğlum lan Leyla. Oğlum sen gir abi gir. Oğlum bu nasıl vurdu lan? Abi vuruşu. Ulan canım ikidir bire indirdi. Oha. Ulan Leyla, ulan Leyla. Kızım ben sana demedim mi erkeklerle oynama diye. Tüh. Hadi bakayım. Evet gençler aldık ama nasıl aldık ben de bilmiyorum vallahi. Vallahi kız ağzıma sıçtı. Aha. Dollars. Oğlum sen çok yüksek bir şeysin ya. Basiye. Hadi bakayım. Evet hocam şunu da lootlayalım. Ondan sonra oğlum drop'a bakacaktık. Bakamadık ki anasını ya. Düzgün drop'a baktırmadınız be kardeşim be. Oğlum 8x veriyorsun. Bu AMR, AVM nerede acaba? Hani şu an bu 8x'i bana niye verdin kardeşim? Oğlum sizi bana sırayla veriyorlar lan. Hocam beni görme. Beni görme. Bas bas can bas can bas. Ağam beni görme ağam. Şuradan biri sıkıyordu da. Ha orada orada. Dur bekle. Şunu öldür geliyor sana da.
Bak bak. Sen sana da bekle bekle, sana da geleceğim. Bekle dur sen. Gel lan gel gel gel. Sen beni sabahtan bak göster. Hadi. Oy hocam hocam hocam. Saygılar hocam. Of. Abi bu nasıl maçta böyle? Lan daha cam basamadım. Hocam gelme. Ağam gelme ağam. Lan. Bot mu lan bu? Bu bot galiba. <laughs> Evet gençler, son 18 kişi abi. Oğlum ne yaşıyoruz la biz burada? Öldü mü lan o? Ölmüş. Abi şura var ya, bildiğin katliam yaptık la burada. Bekle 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 bekle. Sabır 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 sabır. Şimdi gel şimdi gel şimdi gel. Bu adam nerede? Şu adam hayvan gibi sıkıyor ya. Oğlum mermi bitti lan. Oğlum. Lan 556 bitti lan. <laughs> Bana sende 556 vardır. Hem de 556 da adam hesabı fulledi. Benim şeyi fulledi anasını. Silahı fulledi.
Allah! Oğlum mermi lan. Mermi bitti lan. Şaka mı bu? Mermi bitti bitti arkadaşlar. Mermiyi erittik. 35 kill çüş. Yani gerçekten biraz basit hareket bot da olabilir ama. Ya bugün spreylerim iyi gitmedi benim ya. Niyeyse. Göster göster göster. Arkada biri var, arkada biri var, arkada biri var. Arkada biri var. Ha bir alan öldü ya. Ha pardon lan, benim adam ölmüş. Vay vay vay. Oğlum adam ağzıma tükürdü be. Nereden oğlum? Buradan birisi. Ha gördüm. Bu da bot galiba. Hadi bak ya. Oha 40 kill. Yuh.
Victory belongs to us.
Ebesinin hölekesi. Evet gençler. Seri bir maç ve haritanın tamamı kardeşim. 40 kill abi. 40 kill. Clear. Clear clear. Evet gençler 40 kill 5545 hasar ve 14 dakika maç sürmüş. Gençler güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.